Gelelim asıl soruya.
Gelelim.
Badeymiş, mesajlarmış, hepsi tamam. Ama bunların içinde benim asıl sorumun cevabı yok.
Neyi?
Niye gidiyordun Ali? E hadi bekliyorum. Kafam karışık kaset oldu. O cevap bak buraya gelecek.
Kararlısın.
Hı hı. Ya biz sırıkla iki döndük diye sen o yüzden mi soğuk yapıyorsun? Ha? O yüzden değil mi? Ya aşk ne ya? Aşk kim köpek? Bak sen benim dostumsun, dostum. İnsan beyni iki hormon basacak diye insan dostundan vazgeçer mi? Kaybeder mi dostunu?
Kaybetmez. Hiçbir şey için kaybetmez.
E sen niye coştun o zaman sabah sabah?
Annem.
Ne oldu annene?
Yok bir şey, sakin ol. Kıramadım bu sefer. Üç gün bir şeydi, dönecektim hemen.
Ay ya ben de ne zannettim ya. Sen gitseydin keşke o zaman. Senin uçağın kaçta? Kaçta yetişirsin bak. Taksi! Taksi!
Dur, sakin ol, dur.
Dur dur.
Devam et abi, yok bir şey.
Ya Ali niye?
Geri geri gidiyordu ayaklar zaten. Ya gitsem babam darlayacaktı. Burada kal falan diye.
İyi de Jülide teyzem.
Ben gitmezsem o kalacaktı. Anlaşma bu. Sıkma canını.
Ya Ali kuşum sen böyle gülüyorsun ya yanağın üçte biri içeri göçüyor. Ben orada yaşarım.